Bir de çatısı tamamen çelik başkanım. Yani o açık halini görmüş olursunuz.
Konya yaraları sarıyor. Binlerce insanın evsiz kaldığı asrın felaketinin ardından Karatay Belediyesi örnek bir projeye imza attı.
Şu duvar kalınlığını görebiliyorsunuz başkanım. Bu, e, bu açılınca evet, aralar tamamen köpük.
Evsiz kalan depremzedelerin kullanımına açılmak üzere Karaaslan Dede Mahallesi'nde elli dört dairelik prefabrik ev yapımı son hızıyla devam ediyor.
Alttan C geçiyor, üstten C geçiyor. Tamamen
Evlerin yapımının devam ettiği alanda Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, AK Parti Konya Milletvekili Tahir Akyürek ve Ahmet Sorgun incelemelerde bulundu. Bir oda, salon, mutfak ve banyodan oluşan daireler, ısıtma sistemleri, beyaz eşya ve mobilyalarıyla misafirlerini ağırlamaya hazırlanıyor.
tamamen prefabrik sisteminde yapılmıştır. Ve de bununla alakalı yapılan yapılarımızın alttan ısıtmaları, mutfak dolapları, içinin banyo yapılabilecek ortamları, televizyonları, kombileri hepsi konulmuş şekilde. Ve de e, yapmış olduğumuz yapıların e, kırk dokuz yıl, elli yıl T S'li, T S'si bir tane ürün kullanmaktayız. Hepsi de gayet güzel, şık, bir artı bir şeklinde. Şu anda Hatay'dan gelen depremzede misafirlerimiz buralarda konaklayacak.